Herkese merhaba. Yarım VOLE YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Bu başlığımızda sizlerle Beşiktaş'ta Serdal Adalı ve yönetimi güvenini kaybetti mi? Taraftarın eski güvenine hala sahip mi? Gelin bunu sizlerle birlikte konuşalım. Yarım VOLE YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlar bölümünden iletebilirsiniz dedikten sonra, evet, Beşiktaş'ta Ahmet Nur Çebi başkanlığından sonra Hasan Arat, geçici bir dönem Hüseyin Yücel, e, vekaleten Hüseyin Yücel ve beraberinde Serdal Adalı ve yönetiminin hep rekor oylarla başa geldiğini gördük. Hani burada Beşiktaş son üç dört sezondur o kadar kötü yönetiliyor ki bugün de, dün de, ondan önceki günde. Bu yüzden mevcut yönetimden o kadar fazla insanların sıtkı sıyrılıyor, o kadar şikayetçi konuma geliyorlar ki mevcut yönetimin karşısına kim çıkarsa, bakın kim çıkarsa o Beşiktaş tarihinin en farklı oyunu alarak, yani en farklı oy farkı atarak başkan seçiliyor. üç ay sonra, beş ay sonra hadi yeniden sandığa gidelim deniyor. Olağanüstü kurul toplanıyor, sandığa gidiliyor. Yine e, rekor bir oy farkıyla yeni başkan seçiliyor ve bugün yine henüz ligin on üçüncü haftasında Beşiktaş yönetimi taraftar tarafından yönetim istifa tezahüratlarıyla eleştiri bombardımanına tutuluyor ve çok ciddi bir e, yankı uyandırabilecek, çok ciddiye alınması gereken bir istifa daveti bu. Ben artık Beşiktaş'ta bir şeylerin değişmesi gerektiğini düşündüğüm için ne hocanın ne yönetimin ayrılması gerektiğini düşünmüyorum. Ama aynı yönetim, aynı hoca devam ederken de çok ciddi maliyetlere girilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Geçtiğimiz üç seneye, dört seneye baktığımız zaman birçok oyuncu geldi ve özellikle bu sene yaz transfer döneminde gelecek oyunculardan çok gidecek oyunculara efor sarf edildiğini söylersem yanlış olmaz. Bugün yapılan onlarca transfer bakıyorsunuz üç tanesi, beş tanesi yine, hani bunu söylemek istemiyorum ama sonuç olarak büyük takımlarımız oyuncu alıyor. Çöp oyuncu konumunda oluyor ve yine bu oyunculardan kurtulmak zorunda hissediyorsun kendini. Aynı çıkmaza girmemesi açısından Beşiktaş'ın bundan sonra devre arasında oyuncu alacaksa da ya en azından buna bonservis vermemesi lazım ya da bonservis veriyorsa daha kabul edilebilecek bir maaş verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu yönetim güvenini kaybetti mi? Güven kaybı yaşadı mı taraftar nezdinde? Evet, yaşadı.
Aynı şekilde devam etmek istiyor taraftar ama bu aynı şekil doğru değil. Yeni gelecek yönetim ve başkana yine kurtarıcı gözüyle bakılacak. Yine Beşiktaş'ı yüzer, yüz ellişer milyon euro borçlara sokulacak. Yine üç ay beş ay sonra istifaya davet edilecek. Hani Beşiktaş'ın içinde bulunduğu durum bence takım olamama ve içindeki kaos sürüncemesinden kurtulamama durumu. Bu yüzden bu yönetimin bu hocayla suları en azından daha durgun hale getirecek kıvama getirmesi gerektiğini düşünüyorum. Hoşça kalın.